Hey dostum! Hatırlar mısın Aşk-ı Memnu'nun modern uyarlaması Bihter filmini? İşte sonunda yayınlandı, kaçırmamalısın. Film, Halit Ziya Uşaklıgil'in klasiği Aşk-ı Memnu'nun yeni versiyonu ve oyuncu kadrosu çok güçlü. Farah Zeynep Abdullah Bihter'i, Boran Kuzum Behlül'ü, Osman Sonant Adnan'ı canlandırıyor. Gerçekten çok başarılı bir ekip. En güzel kısmı da şu, filmi Amazon Prime'da izleyebilirsin. Hemen giriş yap, keyifli bir akşam seni bekliyor. Üstelik Prime Video'nun otuz günlük ücretsiz deneme sürümü var, bu fırsatı değerlendirmelisin. Ancak yazıda biraz eleştiri de var. Filmde dönem atmosferine uygun olmayan detaylar ve senaryo zayıflıkları olduğunu söylüyorlar. Yine de benim için Bihter'in feminist bakış açısıyla ele alınması önemli. Bu yönüyle film, geçmişi bugüne taşıma çabasında. İstersen birlikte izleyebiliriz, ne dersin? Popcorn hazır, filmi bekliyoruz. Biraz da genel olarak filmden ve yapısından bahsedeyim sizlere. Bihter filmi, uzun süren bekleyişin ardından nihayet izleyiciyle buluştu. Ancak, izlerken dikkatimi çeken bazı eleştirel noktalar oldu. Hem filmi methetmek, hem de içerisindeki sorunlara değinmek istiyorum. İlk olarak, filmde döneme ait atmosferin yeterince başarılı bir şekilde yansıtılamadığını düşünüyorum. Yapım tasarımından oyuncu kıyafetlerine kadar, bin dokuz yüzlerin Osmanlısından çok Paris'i anımsatan bir estetik tercih edilmiş. İzleyiciyi hikayenin geçtiği döneme tam olarak taşıyamıyor ve filmde bir tutarsızlık yaratıyor. Film, zamanını aşan bir tavra sahip olmak istiyorsa, dönemsel detaylara daha fazla önem verilmeliydi. Ayrıca, senaryonun zayıf olduğunu düşünüyorum. Bihter'in duygusal derinliği ve içsel çatışmaları, izleyiciye yeterince geçirilememiş gibi hissediliyor. Diyaloglar, karakterlerin duygusal zenginliğini yeterince yansıtmıyor ve izleyici ile karakter arasındaki bağı kurmakta zorlanıyoruz. Adnan ve Behlül arasındaki ilişkiyi de tutkulu bir aşk olarak görmek yerine, daha çok libidosu yüksek iki gencin kaçamağı gibi algılamak mümkün. Filmdeki feminist bakış açısının yetersiz olduğunu düşünüyorum. Bihter'in karakterinin, çağının kadınlık beklentilerini aşan bir güçlülüğe sahip olması beklentisi içindeydim.
Ancak film, bu konuda daha derinlemesine bir inceleme yapmaktan ziyade, Bihter'i sadece minnoş bir kurban olarak sunuyor gibi geldi. Kadın karakterlerin daha güçlü ve bağımsız bir şekilde tasvir edilmesi, filmi daha güçlü kılabilirdi. Son olarak, filmdeki dönemin ruhunu tam olarak yansıtamama sorunu var. Örneğin, şapka inkılabına olan direnişler gibi detaylarla bin dokuz yüz yirmi beş yılında olduğumuzu öğreniyoruz, ancak filmdeki yapı tasarımı ve karakterlerin yaşantısı, bu dönemi tam olarak hissettirmiyor. İzleyiciyi filmde bir zaman çizgisinde kaybolmuş gibi hissettirebiliyor. Tüm bu eleştirilere rağmen, Bihter filminin feminist bir bakış açısı sunma çabası ve modern bir uyarlamaya yönelik çaba takdir edilmeli. Ancak, daha derinlemesine bir karakter gelişimi ve döneme ait detayların daha iyi işlenmesi, filmi daha etkileyici kılabilir. İzleyici, filmi izlerken bu noktalara dikkat ederek bir değerlendirme yapabilir. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.